Merhaba arkadaşlar, bugün Present Perfect Tense nerede, ne zaman kullanılır bunu göreceğiz. Present Perfect Tense herkesin aklını karıştıran temel tense konularından bir tanesidir. Present Perfect dediğimizde present yani şu an geniş, şu anki zamana hitap ederken perfect'in anlamı past'tır. Yani hem perfect hem present'ın bir araya gelmiş olduğu tense grubudur. Fakat bunu birçoğumuz nerede nasıl kullanacağımızı doğru bir şekilde göremeyiz. Bunun hakkında birkaç kısa ipucu sizlere sunacağım. Simple Present Perfect'te bu zarflar öncelikle kullanılmayacağını hatırlatmak isterim. Yesterday. Yesterday dün demektir. Last year, geçen yıl. Last week, geçen hafta. Last month, geçen ay. Three days ago gibi. Gördüğünüz üzere yesterday, last üzeri geçen ve ago yapısı bulunan kelimelerimizi Present Perfect Tense'de kullanamayız. Bunların temel kullanım alanı Simple Past'tadır. Simple Past'ta kısaca hatırlayacak olursak I went to school yesterday. Buraya yesterday'i getirdiğimiz zaman buranın simple past olacağı artık kesinleşmiştir. Bunu tablo olarak görmek istersek Present Perfect Tense'in asıl görevi şu ana kadar etkisi olan süren eylemdir. Yani geçmişte başlayıp günümüzde, yani şu ana kadar, bulunduğumuz ana kadar gelen süreyi kapsamaktadır. Ne demek oluyor bu? Have you finished your meal? Diyelim ki yemek yediniz. Yemek yedikten sonra yemeğini bitirdin mi diye size birisi soru soruyor. Neden bunu have you yapısıyla kullanıyor? Çünkü yemeğinizi yediniz, karnınız tok. Karnınız tok demek ki hala bu yemeğin size etkisi devam ediyorsa bu present perfect tense olur. Eğer bunu gün olarak ayırt edecek olursak, bugün, bugün içerisinde yemeğinizi yediniz ve karnınız, mideniz hala tok, etkisini midenizde hissediyorsanız bunu have you yapısıyla kullanırsınız. Eğer bu yapıyı dün yapmış olduysanız ve bunun bir etkisi artık sizin için geçerli değilse did you gelir. Hatırlıyorsanız birinci sayfamızdaki slaytımızın girişinde yesterday'in simple past ile kullanacağını göstermiştim. Bu da sizin için ayrı bir tekrar olmuş oluyor.
Bir de yesterday, last year gibi simple past tense'in kullanılmış olduğu zarfların yanında present perfect tense'te de kullanılan bazı durumlarda kullanılan zarflar vardır. Bu zarflardan bir tanesini örnek verecek olursak present perfect zarfı recently. Recently son zamanlarda demektir. Son zamanlarda. I haven't seen her recently. Son zamanlarda onu görmedim. Etkisi hala sürüyor görmemiş olmamın. O yüzden buradaki yapıyı gördüğümüz zaman buranın haven't seen olacağını, yani present perfect tense olacağını bilmemiz gerekir. Burada ise iki örnek daha vermek istedim, daha açıklayıcı olsun diye. I have seen that movie before. Before önceden demekti. Bu filmi daha önceden görmüştüm. Bu görmüş olmamın etkisinin hala sürüyor olmasının ipucu nedir? Hatırlıyor olmam. Eğer ben bu filmi hatırlıyorsam demek ki görmüşüm, etkisi hala sürüyor. Etkisi hala da sürdüğü için burası present perfect tense olmaktadır. I have been in Istanbul three times. Üç defa İstanbul'da gittim. İstanbul'da bulunduğumu belirtiyorum burada. Demek ki geçmişte üç defa bulundum ve bulunmuş olmamın etkisi üzerimde hala devam ettiğinden dolayı burayı present perfect tense ile kullanabilirim. Bir de since yapısı vardır. Since. Since de tıpkı recently gibi kullanılan cümleler içerisinde sizler için bir present perfect tense ipucunun vereceği kelime türüdür. Nasıl mı? Hemen bir cümle verelim. I have been working in this company since two thousand. iki binden beri bu şirkette çalışıyorum. iki binden beri çalışıyorum. Yani buradaki çalışıyor olmamın etkisi hala günümüze kadar gelmiş. iki binde başlamış ve günümüze gelmiş. Günümüze kadar hala gelmiş olmasının nedeninden dolayı da burası have been, yani present perfect continuous olmuştur.